İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir yay burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi iki Şubat Perşembe günü iki bin yirmi dört, açtım fincanınızı. Yaylar, şöyle fincanınızın içini görün. Birinin ayran gönüllülüğünden bıkmışsınız artık. Böyle çok çapkın bir kişi var. O size güvenmiyor, siz ona güvenmiyorsunuz. Çok çapkın bir kişi var burada. Yani gidip gidip size geri geliyor. Gidip gidip geri geliyor. Ee, orta yolu bulacaksınız. Ve aslında e, muhabbet etmeyi, sohbet etmeyi seviyor diyelim buna biz biraz da. Yani yeni kişiler tanımayı, bilgi öğrenmeyi veya kendini geliştirmeyi seven bir kişi bu. Yani beni bu muhabbetlerden kısıtlayamazsın diyor. Yani ya bayan olsun erkek olsun bu muhabbetlerle beni e, engelleyemezsin, onunla konuşma, bununla konuşma diyemezsin diyen bir kişi var. Çünkü bu kişi kendini bilmediği yerlerde yetiştirmek istediği için aslında e, tutup da elinden bir yerlere gidecek hali yok. Kendini yetiştirmeye çalışan bir kişi. Her duyduğu şeyden de kendine örnek çıkartıyor. Evet, Y harfiyle uzun uzun bir görüşmeniz olacak. İsminde, soy isminde Y harfi olan bir kişi. Bakın burada bir teklif bekleyen gelinlikli bir bayan çıkmış. Ya siz teklif bekliyorsunuz ya da bu kişiye teklif edeceksiniz. Üstünde gelinlik çıkmış birinin. Yani bir, bir kişi burada bir şeylere olmayacak bir şeylerin peşinde koşturuyor. Olmayacak bir şeyler. Neden olmayacak bir şeyler dedim? Çünkü e, burada sanki e, bayan on yaş büyük, erkek küçük. Yani kullanıldığının farkında bile değil bu bayan. Karşı taraf çünkü o kadar da öyle bir evlilik meraklısı olan bir kişi değil. Gittiği yere kadar gidecek, görüşeceksiniz, konuşacaksınız ama yani bir yarım kalmışlıklar olacak. Onun gözü bir biraz daha hani yirmili yaşlarda, yirminin başı sonu o, o düşünen bir kişi. Timsah ağzı çıkmış kocaman. Bir tuzaktan kendinizi kurtaracaksınız. Size bir yol gösteren biri var. Size bir iş, işle alakalı bir yol gösterecek.
Yoğunluktan böyle kafanızı bile kaşıyacak vaktiniz olmayacak aslında. Son günlerinizi artık böyle şey yapıyorsunuz. Son günleriniz geçirdiğiniz. Kafanızdaki soru işaretleri de bitiyor. Biriniz çok çalışkan, biriniz biraz daha salmış kendini. Biriniz böyle evliliğiniz bitmiş ama eski eski aşkınıza mı geri dönüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Geçmişteki bir kişiyle bağlantı kurmaya çalışan bir erkek yüzü çıktı. Sizin üstünüze üstünüze gelen biri var. Güven vermiyorsun diye. Her defasında suçluyormuş, şüpheci mi davranıyor? Eline beline koymuş sanki e, böyle bir suçlama gibi e, yürü, üstüne yürüme gibi bir şey var. İki tane altın çıkacak elinizden. Ya borç veriyorsunuz ya da alıyorsunuz kendi altınızı. Bazı şeyleri öğretmeye çalışan bir olgun bir bayan genç bir erkeğe ne, nasıl bir yol izleyeceğini gösteriyor haneden biri. Çok iyi e, fikirleriniz çok iyi anlaşıyorsunuz. Anne oğul olabilir bu. Dediğinizin ağzına ağzınızın içine bakıyor. Yani başarılarınızdan dolayı sizi baş, başarılı olarak görüyor. Sizi çok örnek alıyor. Hanenizdekiler sizi çok örnek alıyor birinizi. Üstünüze atılmış bir şeyler var ama bundan da kurtulacaksınız. İspat edeceğiniz çok şeyler var. İspatı olmayan hiçbir şeye zaten adım atmıyorsunuz, temkinlisiniz. Yüreğinize bir su serpecek, bir iki kelimeyle yüreğinize su serpecek birileri var. Yani bir anda bir toplu bir para geçirecek elinize ama ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Yani e, yanlış bir karar veririm de diye korkuyorsunuz. Yani mantıklı bir karar verip hani e, çok e, iyi düşünmeniz gerekiyor. Bu işi sürece bırakmanız gerekiyor. Bir anda hemen gidip bir yatırım yapmayı düşünmeyeceksiniz. Ama şaşırabilirsiniz. Ne alsak, ne yapsak, onu mu yapsak, bunu mu yapsak bir çalkantı olabilir hanenizde. Biri ev isteyecek, biri araba isteyecek, biri yazlık isteyecek. Orada bir karar olacak aslında. Büyükçe bir para gelecek çünkü hanenize. Aynı haneden iki kişinin hem evi dayanıp döşenecek hem de iki tane ev alınacak, iki tane araba. Birinizin ya durumu çok düzgün ya da çok büyük bir para bekliyorsunuz şu an. Yani bu dediğim şey de bu hafta içinde değil. Onu da söyleyeyim üstünü basarak. Yani bu Mayıs'tan sonraki dönemde olacak. Yani Nisan, Mayıs, Haziran o dönemlerde. Anahtar veriyor sanki bir bayan bir erkeğe. Oturacakları evin anahtarını mı veriyor yoksa, ama büyük bir ihtimal alacağınız ev olabilir bu. Yani o, o anahtar sizin kendi anahtarınız olacak. Bir erkekten gelecek anahtar.
Size kızdıkça bir, bir yerlere eğlenmeye giden bir kişi var. Size kızdıkça böyle yüzünüze karşı da söyleyişi, söylemesi sizi birazcık moralinizi bozabilir. Sen beni boşladın, sen beni işte yalnız bıraktın, ben de eğlen, eğlenmek için bazı yerlere gittim diye söyleyecek. Boşlamak iyi değil. Bayanı da erkeği de. Duygusal boşluğa düştüğü anda sanki savruluyor bir erkek. Artık kökten bitirme kararı almışsınız biriniz. Bir şeyleri kökten bitirme kararı almışsınız. Bir yılı geçmiş artık. Sizin görüşmeniz, konuşmanız, yaşantılarınız bilinçli olarak da e, evlilik düşünmüyorum diyor karşınızdaki kişi sizi sinir etmek için. Ama kökten bitirme kararı alacaksınız artık, uzun birinizin hayatında süreç var. Evlenme teklifiyle de gelse de artık kabul de etmeyeceksiniz. Yüreğiniz soğumuş olacak. Bir geçiş yapmayı düşünüyorsunuz çünkü burada. Yani bu evlilik adına inatlaşma olmaz artık diye. Yani evlilik e, bir şeyler beklenti varsa defalarca da bir bayan bunu evlenme artık teklifini et diyorsa bir söyler, iki söyler, üç söyler, artık dördüncüye der ki haydi bana bay bay. Yani ben bir geçiş yapayım, senden hiçbir şey olmayacak diye. Burada bir terk edilecek bir erkek var. Geri de dönmeyecek bu bayan. Bir geçiş yapacak çünkü bir yıldan fazla ben seni bekledim diyor. Çünkü bekle dese üç ay sonra dese bekleyecek ama hayır diyor, evlenmeye niyetim yok. Bu cevabı aldıktan sonra yürüyecek. Bir inatlaşmayla hiçbir şekilde bu ne evlilik olur, ne arkadaşlık, ne sevgili olayı olur. Bu erkekte birazcık suç. Yani o da alttan aldırıp ya evlenmeyeceksen gitmek hayatından ya da evleneceksen de adını koymak. üç ay sonra ya da dört ay sonra yüzükleri takalım demek en doğru şey. Evet, buraya geldiğiniz zaman da bir böyle sanki öyle bir yere gideceksiniz ki burayı satın alacaksınız, gittiğiniz yeri. Yani tesadüflerle ya aile dostlarının yerine gideceksiniz ya da tesadüflerle bir yere gideceksiniz. Orası size nasip olacak. Çiftlik mi, ev mi, tarla da var ama yanında açık bir alan, topraklı bir yer, ağaçlıklı bir yer. Siz buraya gezme amacıyla gideceksiniz ama size nasip olacak bir şeyler var burada. Bir özlem, bir hasret gideriyorsunuz. Evrakları koşa koşa bir yerlere vereceksiniz. Bir evrak toplama olayınız olacak. Önünüzde bir uçak duruyor. Uçakla gideceksiniz. beş beş haftanın içinde uçakla bir yere gidiyorsunuz. Sizi çağıran bir kişi çok güzel ağırlayacak. Telefonunuz geliyor, gel görüşelim diyecek ve o görüşmenin arkasında da çok güzel ağırlanacaksınız. Bir koltuk takımı gibi bir şey alacaksınız siz. Dört parça bir şey geliyor, koltuk gibi. İş yeri ya da evinize geliyor. Sanki böyle sırtını sıvazlayarak birini bir yere gönderiyorsunuz siz. Yani çabuk git çabuk gel gibilerinden. Hanenizden bir tane de askere gidecek biri var. Ertelenmiş bir askerliği var ya da Okuduğu için, eğitim gördüğü için de olabilir. Gidecek ama. Mesaj üstüne mesaj atacak birisi de var burada. Evet, kendini ispatlamaya çalışan da bu tarafa baktığım zaman belki bu sizsiniz, bir erkek var. İşte ben buyum deyip her şeye ortaya koyacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.